Bayramda evine kırmızı et ulaşmayan, evinde gıda eksiği olan, mağdur olan aileleri, yetimleri unutmamamız lazım. Özellikle Kurban Bayramı'nda yanı başımızdaki komşumuz, yanı başımızdaki insanlar evinde et pişmiyorsa, evlerinde bayramda et girmiyorsa ve biz de kendi evimizde yapacağımız etli yemeklerin kokusu onlara gidiyorsa Allah muhafaza bu bayram bayram olmaktan çıkar. Çünkü bayramın güzelliği birlikte paylaşmak, birlikte bayramı yaşamaktır. Onun için gelin bu bayram biz de kestiğimiz kurbanlardan, kes, yediğimiz etlerden yetimlere, fakirlere, mağdurlara yedirelim. Çünkü bayram yetimin de bayramıdır, öksüzün de bayramıdır, mağdurun da bayramıdır, fakirin de bayramıdır. Yalnızca ve yalnızca kurban kesmeye gücü yetenlerin bayramı değildir. Onun için Yetimler Vakfı olarak biz bu sene her yetim evine bir kurban girsin diye e, çaba göstereceğiz, gayret göstereceğiz ve siz sayın halkımızdan, siz hayırsever halkımızdan şunu istiyoruz. Allah rızası için kestiğimiz kurbanlarda yetimlerin payının olduğunu da unutmayalım. Her bir yetimin onda hissesi olduğunu unutmayalım. Onun için yetimlerle kurbanlarımızı paylaşalım ki bizim e, her zaman kullandığımız bir sloganımız var. Hayat birlikte güzel, bayram birlikte güzel. İnşallah Teala bu bayramı hem yetimler yaşayacaklar hem bizler yaşayacağız ki Allahu Teala'nın indinde de Allah'ın nezdinde de bu bayram bayram olsun. Kurban Bayramı'nda dışında yetim, öksüz ve mağdurlar için kurban bağışı kampanyasında bulunduk. Ve bu bağışımızda yurt içindeki yetim aileler için kesilecek kurban bedelimizi bin iki yüz T L olarak belirledik. Asya'da, Doğu Türkistan'da keseceğimiz kurban bedelini altı yüz elli T L olarak belirledik. Afrika ülkelerinde keseceğimiz kurban bedelini beş yüz elli T L, Yemen'de savaşta mağdur olan aileler için kesilecek kurbanların bedelini bin T L ve Filistin'de, Gazze'de İsrail zulmü altındaki Müslüman kardeşlerimize kurbanlarımızın ulaşmasını istiyorsak bin iki yüz T L karşılığında Gazze ve Filistin'deki Müslüman kardeşlerimizle kurbanlarımızı paylaşabilir ve bu bayramın oralara da ulaşmasını sağlayabiliriz. Rabbim hepinizin hayrını kabul eylesin.